Bir başka açı kalıbı, şöyle uçurtma açı kalıbı deniyor buna. Arkada siyahla görüyorsunuz 3 tane 120'lik açı yapan, yani bir grand trine var siyahla. Diyelim ki böyle bir şey var. Bir üçgen. Bu üçgenin herhangi bir köşesinin tam karşısında başka bir gezegen gelirse, şöyle bir gezegen gelirse uçurtma gibi bir olay yaşatıyor. Şimdi diyor, ne dedim işte size, böyle üçlü 120'likler olduğu zaman çok fazla ataleti yüksek olan bir karakterden, ataleti yüksek ne dediğim veyahut da kımıldamaya cesaret edemeyen bir insan. Nasıl olsa böyle yeteneğim var, nasıl olsa param var, hiçbir şey yapmayan bir insan. Bu insanı bazen şöyle uçurtma açı kalıbında tam karşısında herhangi birinin, bak şurada da olabilir bu iş, bunun karşısında da olabilir, şurada mesela veya şunun karşısında da olabilir. Yani yayın karşısında ikizlere bir şey gelebilir. Burada aslanın karşısında kovaya bir şey gelebilir transitte veyahut da buradaki örneğe göre koçun karşısında teraziye bir şey gelebilir. İlle de transit olmasına gerekmiyor. Natal haritada da olabilir bunlar. Transitte de gelebilir. Eğer natal haritada zaten bu varsa, bu ataletten çıkma olasılığı şuradaki uçurtmanın ucundan geçiyor. Yani burada görmüyor onu ama şu Venüs'ün, bu terazideki gezegeni birden farkına varırsa o insan natalde, bu ataletten çıkmış oluyor. Kendiliğinden bu dönen bir döngü var burada. O döngüden çıkmış oluyor ve hayatta ilerleme sağlamaya başlıyor. Bunu diyelim ki natalde yok, burada terazide bir gezegen olabilir de olmayabilir de. Transitte bir şey geliyor. Burada kendiliğinden bir şey yapıyor. Buraya atıyorum teraziye güzel bir gezegen deyin. Satürn mesela. Satürn terazide yüceliyordu. Burada bir yatırım yapma olasılığı gelir mesela o insana. Ve o yatırımı yaparsa birden oturmaktan çıkar ve bir işe başlar. Yeni bir inşaat başlar mesela ve ona yatırım yapar diyelim. Ve ondan sonra yeni bir yaşam süreci başlar. Ve orası devam etmesi gerekiyor. Yani bir kere hiç kimse oturmasına izin yok.
Hayatta geldiysek mutlaka bir şey yapıyor olmamız lazım. Kendimize, yanımızdakilere, eşimize, topluma falan, ne bileyim çiçeğe, köpeğe, neyse. Herhangi bir şey yapıyor olmamız lazım. Ruhumuzu daha geliştirmemiz lazım. Oturmak tamamıyla büyük bir derse sebep olur. Hele de bir yetenek verildiyse ve o yeteneği kullanmıyorsan seni çok daha farklı bir şekilde sınayacaktır. Dolayısıyla hani dediğim gibi bu uçurtmanın kenarındaki veya ucundaki bu gezegene dikkat etmek gerekiyor. Ya da kendilerinde, sizde üçgen varsa en azından buradaki uçurtma kalıbını tetikleyen gezegeni takip etmeniz gerekiyor kısa vadede ve orada bir şey yapıyor olmanız lazım. Ve bu arada da eğer bu sonuncu, dördüncü gezegeni, bakın diğer iki tane üçgene de burası 60'lık yapıyor. İki tane burç geçiyor burada gördüyseniz. Dolayısıyla çok güzel bir 1, 2, 60'lık yapıyor. Buna da bakarsanız bu da 1, 2, 60'lık yapıyor buraya. Dolayısıyla güzel açılar bunlar. Hepsi yardımcı olacak açılardır. Yani bu daha bir olumluya çıkış var buradan sonuç olarak. Diğerleri önemli olan şu, ilk önce yodu anlatayım size. Bu yod çok önemli bir şey çünkü. Yod, Tanrı'nın parmağı diye dediği bir açı kalıbı yod. Nasıl, ne demektir bu? İki tane gezegen, alttaki iki gezegeni düşünün. İki tane 30'lukla, pardon, bir adet 60'lıkla bağlanmış olsun diyelim. Tamam mı? Şuradan bahsediyorum. Şu ikisi 60'lıkla bağlansın. Bunlar herhangi bir şekilde başka bir üçüncü gezegenle 150'lik açılarla bağlanırsa, 150'lik, işte buna yodun ya da Tanrı'nın parmağı gibi bir açı kalıbı deniyor. Çok özel bir açı kalıbı. Neden? Çünkü birazcık alın yazısıyla alakalı bir şey açı kalıbı. Yani Yaradan'ın sana vermiş olduğu bir ders, büyük bir ders. Ve bunun nasıl sınanacağını anlamına geliyor. Sınama da şuradaki apex'teki, yani uçtaki gezegenin üzerine bir transit gelince mutlaka bir olay meydana gelecek hayatında. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şuraya geldiği zaman buradaki yod açı kalıbı tetiklenmiş oluyor. Aşağıdakilerde o kadar önemli şeyler olmasa da üstten şuradan geldiği zaman çok daha önemli bir olay meydana geliyor. Bu Ne mesela bir örnek vereyim. 150'lik açılar bir kere sürpriz açılar. Sürpriz ve ani açılar. Ne yapacağım belli olmayan açılar. Birbirlerini görmeyen açılar ya da kaza açıları düşünün. Yani zor açılar aslında bu iki tane 150'lik. 60'lıkta oldukça güzel yani. Bu iki gezegen, 60'lık yapan iki gezegen iyi anlaşıyorlar. Fakat bu üçüncü olan gezegeni görmüyorlar demektir. Bunu gördüğü zaman insan, bu aslında bir çeşit yetenekle de alakalı. Yani bir yeteneği var o insanın, onu hiçbir şekilde görmüyor. Fakat bir transit geldiği zaman birden dank geliyor bu ve o yetenek ortaya çıkıyor mesela bununla. Tabii o farkına varırsa, o yeteneğin bende olduğunu falan fark ederse mesela böyle bir şey onu tetiklendiği zaman onu çalıştırabilir. Örnek düşünüyorum şu an size de.
Negatifçe de çalışabilir mi?
Tabii ki negatifte de çalışabilir. Orada tabii o gezegenlerin ne yaptığıyla, hangi burçlarda ve hangi konularda size bir şey yaptığıyla alakalı da olabilir. Sonuçta bu bir karma borcunun ödenmesi aslında. Mesela çok şöyle uzaktan bir şey vereyim. Sesiniz var diyelim, şarkı söyleyebiliyorsunuz falan. Ama hiç kimse bilmiyor. Yani şarkı da söylemiyorsunuz şeyde, yani şarkı almak için de atıyorum şan dersi de almadınız. İşte piyano dersi de almadınız diyelim, bilmiyorum. Bu bir tane gezegen bu diyelim. Bir başka gezegen atıyorum anneniz, babanız sizi çok seviyor aslında. Size o sesinizin de olduğuna inanıyor. Fakat o inancıyla kalıyor, siz sesinizle kalıyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Öyle bir transitte bir gezegen geliyor ki olur ki bilmem ne siz okul müsameresinde bir şarkı söylemeniz gerekiyor ve siz onu söylerken atıyorum, abartarak söylüyorum şimdi anlamanız için, sizi birisi görüyor ve sizi o kadar beğeniyor sesinizi, size plak yapma şeyini veriyor mesela. Sizinle bir kaset ya da plak ne yapıyorsa işte bir kayıt yapmaya önerisi getiriyor mesela. Ve o zaman
İbrahim Tatlıses hayatı oldu. İbrahim Tatlıses'in böyle ya.
mesela evet.
<laughs>
Mesela bu ne demektir? Tanrı'nın parmağı, yani Tanrı sana dokundu ve sana o yeteneğini ortaya çıkarmana sebebiyet verdi diyor. Olumlu yönde bu şekilde kullanabilirsiniz yani. Tabii ki negatifte de bu mesela çok karma borcu olan bir insandan bahsediyoruz. Böyle bir şeye girdi ve sonra atıyorum o plağı yaptı, ünlü oldu. Sonra gene bu apex'in üzerinden bir şey geliyor, sesine bir şey oluyor insana mesela.
Sizi onunla sınar. Bir kere daha başka şeylerinizi sınayacaktır. O karma artı eksisini işte kendisine göre düzenleyecektir, dengeleyecektir. Yani buradaki apex gezegen size iyicil gezegenlerle iyi şeyler, kötücül gezegenlerle daha zorlu olaylar yaşatabilir ve çok ani bir şekilde, bakın 150'lik derecelerle demek istiyor.